Merhabalar, bugün sizlere J B L'in C yüz ve J B L'in T yüz on kulaklıklarını karşılaştıracağım. Şu soldaki J B L'in C yüz versiyonu arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var, görüyorsunuz. Şu sağdaki de J B L'in T yüz on versiyonu oluyor arkadaşlar. Evet, e, aralarında çok fazla fark yok aslında. E, şu anki fiyatları C yüzün fiyatı altmış lira arkadaşlar. T yüz onun ise e, seksen lira bir fa-, e, fiyatı var. Yani fiyat olarak yirmi liralık fark var aralarında. Dediğim gibi çok fazla farkları yok. Hani şöyle C yüze baktığımız zaman arkadaşlar, C yüzün kablosu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, kablosu daha ince duruyor. Ee, hani T yüz ona göre daha ince duruyor ve birbirine dolanma ihtimali daha fazla arkadaşlar C yüzün. Hani cebinize koyduğunuz zaman e, gerçekten birbirine dolanabiliyor yani. E, sıkıntı yaşatabiliyor kab-, kablo olarak. Ve kablosu çok sağlam değil. E, kopar, koparılma olayı olabiliyor. Ba-, bazen yorumlarda görüyorum işte koparılmalar falan oluyor diye. Ee, gerçekten hani dikkatli kullanmasanız, e, kablosu çok ince olduğu için, sağlam olmadığı için koparılma daha fazla olabilir. Ama T yüze, T yüz ona baktığımız zaman arkadaşlar kablosuna bakın. Daha kalın duruyor. Kablosu daha kalın duruyor ve, e, daha sağlam duruyor C yüze göre tabii ki de. Şöyle bir tasarımı var bunun da. E, daha güzel bir tasarımı var diye düşünüyorum. Dediğim gibi bunun, e, birbirine dolanma ihtimali çok az, e, şeye göre, C yüz ona göre. Kablosu kalın olduğu için daha sağlam duruyor. E, kablo konusunda T yüz on bir tık önde diyebilirim, e, C yüz, C yüze göre. Onun dışında, e, bunları deneme fırsatım da oldu zaten. Hani dört beş aydır kullanıyorum bunları. E, şu T yüz onun bası C yüze göre çok daha iyi arkadaşlar. Hani T yüz basları seven insanlar T yüz onu kesinlikle alsın diyorum. Çünkü C yüz, C yüze göre çok daha iyi basları var bu T yüz onun. Yani tizleri hemen hemen benzer zaten. Ee, onun dışında, e, çok da farkları yok tizlerde zaten. Ee, dediğim gibi, e, eğer kablo konusunda hani birbirine bağlan, birbirine dolanmasın istiyorsanız, e, daha sağlam bir kablo, daha kalın bir kablo istiyorsanız ben T yüz onu tavsiye ederim arkadaşlar. Ve, ve basları seven varsa, bas iyi olsun istiyorsanız tabii ki de T yüz onu almanızı öneririm arkadaşlar. Dediğim gibi aralarında yirmi liralık fark var. Hani seksen lira, o da altmış lira, çok fark yok bence. Ee, onun dışında tasarım tasarımları zaten hemen hemen benzer. Ee, çok da farkı yok zaten. Ee, onun dışında başka da bir şey yok bunların zaten. Hani çok fazla farkları yok demiştim. Ee, ama bana soracak olursanız hani C yüz mü T yüz on mu e, alırsınız diye. Ben T yüz onu daha se-, çok sevdim. Hani bunu önerebilirim size. Çünkü kablosu daha sağlam ve tasarımı daha şık duruyor benim için. Ee, basları da sevdiğim için ben T yüz onu tercih ederim arkadaşlar. Ee, şöyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. J B L'in kulaklıklarında, e, bazen sorun olabiliyor. Yani bazı yani yorumlarda görüyorum. Sol kulaklıktan az ses gelmeye başlıyor diyor insanlar. Gerçekten böyle bir sorunu var. Ee, C yüzde benim sol kulaklıktan az ses gelmeye başlamıştı bir süre sonra. dört ay sonra aslında. dört ay kullandıktan sonra, e, öyle bir sorunla karşılaştım. Ama, e, servise gönderdim. Garanti belgesi vardı. Servise gönderdim ve değişim yaptılar. Şu an bir sıkıntısı yok. Ama böyle bir, e, sorun olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çoğu insan yaşıyor bu sorunu. Bunu da söylemiş olayım. Onun dışında dediğim gibi bu, e, bu şekilde çok fazla farkları yok. E, ama ben T yüz onu tercih ederim, e, C yüze göre. Bu kadar arkadaşlar.